Aşksızlığına mahkum edin. Ateş yandıktan sonra buraya alalım.
Olur abi.
Burada yaparız.
Olur olur.
Hem içeri biraz ısı verir. Hem de meşe odununda ızgaramızı yaparız.
Kamp ateşimiz devam ediyor. Kömürde değil, ateş odununla Serkan Bey kanatları yapacak. Tavuk kanatlarımızı. Öyle seviyor, öyle lezzet alıyor. Cuma günümüz de böyle geçiyor. Boğaz'dan esen rüzgar biraz ılıklaştı rüzgar. Deniz suyu çok sıcak. Giren arkadaşlar oldu, biz girmedik bugün. Evet Serkan Bey, bugün çok huzurlu bir gün geçirdik.
Evet, Allah daim etsin.
Evet.
Cuma günü akşamında ızgaramızı yapıyoruz kısmet olursa. Akabinde çayımızı içeceğiz. En kötü günümüz böyle olsun. Huzurlu günümüz böyle olsun. Bütün sevenlere sevgiler, selamlar. Evet.